Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yine bir halka arz akşamı, daha doğrusu tavanda kapatan Green Türk Tarım'ın 7. tavanı sanırız. Bakalım şöyle bir. Hayır, 6. günü de tavanda kapatmış. Yarın 7. gün arkadaşlar. 7. günde hani biz demiştik ki Cuma günü artık Green Türk Tarım 7. tavanda tavan bozar demiştik. Bugün 12 milyon lot ile aslında tavanda kapatmış. 12 milyon lot yarın bozulur mu? Düşer mi? Şöyle bir ekranımıza indirelim. Karşılaştırmamızı yapalım arkadaşlar. Bugün Astor olsun, Vesbe olsun, Hektaş olsun, bizim yüzümüzü güldüren, hani örnek veriyorum şöyle bir bakalım önce Astor. Hani biz hep her akşam belki de videolarımızda halka arzların örnek alması gereken bir hisse olarak Astor'u gösteriyoruz. Şuradaki tavan serisini görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çizelim de. Şuradaki tavan serisinin ardından Astor yeni bir ralliye başlıyor. 68 TL'lerden tavanı bozuyor tekrar. Bir düzeltme yapıyor. Şu an hani bizim dediğimiz o, evet, buradan artık geri dönecek dediğimiz rakama geliyor arkadaşlar. 41-42 liralardan tekrar kendini toparlıyor. Bugün 45 lira 20 kuruştan tavan yapıyor arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar bize soruyor yorumlarda, bu tavan serisi nasıl oluyor? Sadece halka arzlarda mı oluyor? Hayır arkadaşlar, bakın bir sene önce halka arz olmuş tavan. Bir senedir işlem gören bazı hisseler bile tavan oluyor. Astor şunun şurasında 3 aydır 2 aydır işlem görüyor. Değil mi? Evet. 2-3 aydır işlem görüyor. Tavanı kaç defa bozdu? Yukarı çıktı. Tavandan tekrar tabana geldi. Şimdi tekrar tavan oldu. Bu arz talep ilişkisi. Astor'u talep eden kişi sayısı çok olduğu zaman, satışı az olduğu zaman o kağıt tavan olur arkadaşlar. Green Türk Tarım'da şu an tavan serisine devam ediyor. Söylediğimizin arkasındayız. Biz de satmadık hala ama tahminime göre ben tekrar buradan duyurayım arkadaşlar. Büyük bir ihtimal yarın tavan bozacak gibi görünüyor. Eğer yarın da tavan bozmazsa arkadaşlar, gelecek hafta salı çarşambaya kadar kolay kolay tavan bozmaz. Niye diyeceksiniz? Cuma günleri çoğunlukla satış gerçekleşiyor. Cuma günleri insanlar, yatırımcılar, küçük yatırımcı hafta sonuna hisseyle girmek istemiyorlar. Hafta sonu ne olur ne olmaz. Erdoğan çıkar bir şey der, hükümet bir şey der, muhalefet bir şey söyler, borsa etkilenir diye düşünerek aslında hafta sonuna, tatil günlerine kağıtla beraber, hisseyle beraber yatırımcılar girmek istemiyor arkadaşlar. Ama bunlar dediğimiz gibi traderlar. Bunlar dediğimiz gibi alsatçılar. Uzun vade yatırımcılar için sıkıntı yok. Nasıl dediğimiz gibi bakın. Birkaç gündür hepiniz gördünüz.
Taban taban gitti. Eksilerde kapattı endeksimiz. Yine ekside kapattı ama bakın bir toparlanma var. 4500'de bir sanki direnme çabası var. Ford kendini toparladı. Şişecam hakeza öyle kendini toparladı. Sasa deseniz 100 liraya çekiç vurdu. 100 liradan oynamıyor. Hektaş deseniz artık daha dibin dibi mi diye videosu çekmiştik. Hektaş artık dibin dibini gördü diyelim artık arkadaşlar. Yani yeter artık, daha da düşmesin. Neyse, konumuza dönelim arkadaşlar. Green Türk dediğimiz gibi bugün 6. tavanını gerçekleştirdi. Yarın 7. tavanına koşacak inşallah. Yarın Big Chef halka arzının talebinin son günü arkadaşlar. Unutmayın. Yarın artık başvuru yapmanız gerekiyor. Ayrıca CW Enerji nihayet yarın işleme başlayacak. CW Enerji'yi dört gözle bekliyorduk. Yarın başlayacak. Tavan olarak başlayacak. Gelecek hafta Cuma'ya kadar bu tavan serisi devam eder diyoruz. Cuma günü temkinliyiz arkadaşlar. Neden? Seçim öncesi demiştik. Temkinli olmakta yarar var demiştik. Yüklü girmeyin demiştik. Seçimden sonra Allah büyük. İkinci tura kalır mı seçim? Kalmaz mı? Kazanan çıkar mı? Çıkmaz mı? Muhalefet mi? İktidar mı? Kim gelecek dedikten sonra aslında seçimin beklentileri de satılmış olacak. O yüzden ben hala diyorum beklemekte yarar var. Yüklü girmeyin. Bugün Europower yine artıya çıktı, eksiye geldi, artıya çıktı, eksiye geldi. Sonuçta düz bir eksende tamamladı. Hani Europower'ı ben birazcık Astor'a benzetiyorum. Gidişat sanki o şekilde. Görüyor musunuz? 9 tavandan sonra şöyle bir düzeltme yaptı. Şuralarda düzeltme yaptı. Tekrar rally'e başladı. Benim de aslında Europower'da beklentim, dün sizlerle paylaşmıştım. Hatta grafiği hala burada duruyor arkadaşlar. 78 lira tavan seviyelerinden, 80 lira tavan seviyelerinden şöyle 60-65 liralara kadar düşmesi, orada şöyle bir ay kadar, çok değil, 20 gün bir ay kadar bir düzeltme yapması, ondan sonra 3 haneli rakamlara inşallah Europower'ın gitmesidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugün Astor bizi sevindirdi. Tavan kapattı. Diyeceksiniz ki birkaç gündür de taban gidiyordu zaten. Bugün tavan olsa ne olur? Evet arkadaşlar, ama burada bir durum var. Yani şöyle çizgi atmayı pek beceremem ama bakın. Şu nokta bize gösteriyor ki bakın. Şunu çizerken de aklıma röportaj adam geldi. Şurada bir bakın alsat olmuş. Görüyor musunuz? Şurada bir düşme olmuş. Tekrar alsat olmuş. Devam etmiş. Şu bölge yani bir dip oluşturmuş. Bakın buradan da geri döndüğüne göre diyorsak eğer, demek ki Astor'un dibi 41 TL diye tahmin ediyorum. Yani yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ama Astor'un gittiği yerlerde güzel. Şimdi sosyal medyada birkaç Paylaşımı beğendim. Paylaşmak istiyorum. Deli filozof yazmış arkadaşlar. Kendisini tebrik ediyoruz. Bu tespitinden dolayı Green Türk Tarım 6. gün tavanda 12.3 milyon lot ile kapattı. Yarın yine tavan açarız ancak gün içi işlemlerinde risk görürsem buradan yazacağım demiş. Takip ediyoruz. Evet. Siz de takip edin arkadaşlar. CW Enerji yarın ilk işlem günü olacak. İlk günden satan arkasından bakar. En az 7 tavan diyor. Bakın şurada da en az 7-8 tavan diyen Uğur Erkan var. Takip etmekte yarar var. Europower 9. işlem günü 0.89 ekside tamamlandı. İş yatırım alış yaparken satan taraf Bank of America oldu. Bugün biraz ekleme yaptım. Yarın ola hayrola demiş Uğur. Arkadaşlar ekleme yapmak için bakın Europower çok değerli, çok güzel bir firma. Belli etti kendini. Astor hakeza öyle. Yani ekleme yapmak için bence şu seçimin geçmesini bekleyelim. Tamam. Yarın ben Europower'da ekleme yapacağım. Ama diyeceksiniz ki niye? Hatırlarsınız geçen hafta bir video paylaştım sizle. Sigara parasına. Her gün içmediğim bir paket sigara parasına bundan sonra Europower alacağım demiştim. Bunu da cuma günleri yapacağımı söylemiştim. Yarın cuma eksik kalan 1100 liraydı sanırım. 1100 liranın üzerine 45 günlük sigara parasının toplam olacak şekilde yarın ekleme yapacağım. Onun da videosunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Astor, Europower, Green Türk Tarım bugün bizim için güzel şeyler yaptı. Umarız devamı gelir arkadaşlar. Böyle ara ara sizlerle video paylaşacağım. İş hayatı, özel sektör, hafta sonları daha çok umarız video paylaşırız sizinle arkadaşlar. Sormak istediklerinizi yine yorumlar bölümünde bizlerle paylaşabilirsiniz. Tekrar iyi akşamlar diliyoruz.